Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan Rab Tanrımız. Şimdi huzuruna geldik ya Rab. Ey duaları işiten, ey dualara cevap veren, ey kutsalların kutsalı, yaşamın kaynağı nurlar babası sana geldik. Bize yaşam verdin ya Rab. Bize yaşam verdin, bize kuvvet verdin. Yarattığın günü bize hediye ettin. Şimdi sana geldik ya Rab. Çünkü sen dedin bana gelin, ben de size yaşam veririm. Çünkü sen yaşamın kaynağısın. Gökten inen yaşam ekmeğisin. Ey egemenlerin egemeni, kralların kralı, Rablerin Rabbi. Sana geldik ki bizlerin üzerine yüzünün nurunu bu dünyayı aydınlatan güneş gibi parlatasın ki karanlığın hiçbir kuvveti üzerimizde kalmasın ya Rab. Ruhumuz, canımız, bedenimiz sende yenilensin ve tazelensin ya Rab. Ey kutsalların kutsalı Rab, ellerimizi sana açıyoruz ya Rab. Dualarımız, yakarışımız, el açışımız, ilahilerimiz, bu gönüllü hediyelerimiz ya Rab senin katına erişsin ve senin gözünde lütuf bulsunlar diye yalvarıyorum. Ey duaları işiten ve göklerden mucizelerle cevap veren Rab Tanrım. Şimdi duamız, yalvarışımız, yakarışımız, el açışımız sana ya Rab. Sana geldik ya Rab. Çünkü sen ebedi yaşamın kaynağısın. Gidecek başka kimsemiz yok. Uzakta ve yakında kim ki şu anda senin önünde durmuş amin diyorsa, onların her birini, burada olanların her birini şimdi ziyaret et ya Rab. Yüzünü parlat ya Rab. Kutsal ruhla yüreklerin derinliğine gir ya Rab. Evet, yaşayan diri öğretmenimiz, sen bizim öğretmenimizsin. Biz de her zaman öğrenci olmak için senin önünde gözlerimizi sana diktik ve sana bakıyoruz ya Rab. Ellerimizi sana açıyoruz. Bizi eğiten senin ruhun olsun ya Rab. Bize yol gösteren sen olasın. İç dünyamızda senin sözlerin yer tutsun ya Rab. Dünyanın öğrettiklerine göre yaşamak değil, senin öğrettiklerin, bilginin kaynağı olan Rab Tanrım, senin öğrettiklerin bizi yönetsin. Ya Rab, gelecek nesillere de senden öğrenmiş olarak öğretmenlik yapabilelim. Yalvarıyorum duaları işiten. İşte buraya gelen kardeşlerimin ne gibi sıkıntıları varsa biliyorsun ya Rab. <coughs> Onları darlıktan genişliğe çıkaracak olan sensin. Her türlü şeytanın egemenliğini kıracak olan sensin. Şifalar verecek olan sensin. Mucizeler Rabbi sensin ya Rab. O yüzden aramızdaki hastalar sende şifa alsınlar. Tutsaklar sende çözülsünler. Zayıflar güçlensinler.
Ya Rab, her türlü karanlığın egemenliği altında acı çekenler sende şimdi özgür olsunlar. Çünkü sen dedin ben tutsakları özgür kılmaya geldim. Ama öncelikle yalvarıyorum ki iç dünyamızda bizi bağlayan, esir alan ne öğütler ne öğretiler varsa onlardan çöz ki onlardan özgür olalım Ya Rab. Bizim yüreğimizi bir yumak gibi çepçevre kuşatmış olan dünyasal öğütler ve öğretiler gitsin. Ey yaşayan diri öğretmenimiz, yaşam sözlerini, sonsuz yaşam sözlerini senden duymak istiyoruz. Kulaklarımız sadece seni işitsin, gözlerimiz sana baksın ya Rab. Yüreğimiz senin sözlerinden zevk alsın ve heyecan duysun ya Rab. Ayaklarımız ise senin öğütlerinin yolunda yürümekten tad alsın diye yalvarıyorum. Kutsal ve diri olan Rab, işte burada bulunan her bir can senin önünde. Onların neye ihtiyacı olduğunu biliyorsun ya Rab. Sana hiçbir şey gizli değil ya Rab. Söylemeden de biliyorsun. Bugün el kaldıranlar oldu. Adlarını ilan edenler oldu ya Rab. Onlar şimdi senden cevabı almış olsunlar. Yalvarıyorum buradan kimse şifayı almadan gitmesin ya Rab. Kimse bereketlenmeden buradan dışarı çıkmasın ya Rab. Sen dedin benim elim kısalmadı ki kurtaramayayım. Amin, güç ve kudret Rabbi sensin. Buraya gelmiş olan her bir can sende istediği sevinci, huzuru, şifayı, bereketi almış olarak buradan gitsin. Milletler için burası yaşam havuzu olsun ya Rab. Etrafımızı ordularınla kuşatasın. İblisin bütün planları dağılsın ve gitsin. Zaferden zafere, başarıdan başarıya gönderesin bizleri ya Rab. Milletler senin yaşam sözlerini duysun ve işitsinler. Senin sevgi bayrağının altına gelsinler. Sen de kutsanıp bereketlensinler baba. Yalvarıyorum ya Rab ülkemizi yöneten yöneticiler için. Çünkü kelamında emrettin. Dedin sizi yönetenler için dua edin, hoşuma gider. Evet ya Rab, biz de yönetenler için dua ediyoruz. Bilginden bilgi, hikmetinden hikmet, anlayışından anlayış, sevginden, merhametinden sevgi, merhamet, doğruluğun ve adaletinden ya Rab onların yüreğine koy ya Rab. Öyle ki senden öğrendikleri gibi ya Rab ülkeyi yönetsinler. Senden olmayan fikir ve düşünce, şeytandan olan ne varsa onlardan uzak olsun. Onlar senin elinde birer alet olsunlar ya Rab. Bir tek ülkemizi yöneten yöneticiler için değil, milletleri yöneten yöneticiler için de aynı dileklerimizi sana sunuyoruz ya Rab. Kutsal ve diri olan sana şükürler sunuyorum bütün iyiliklerin için. Ya Rab hastalıklar, kaza bela ruhları bizden uzak olsun. Kanatlarının gölgesinde bizi yaşatasın ki sevinçli bir hafta yaşayalım. İşte ya Rab bu hediyeler de seni onurlandırmak için uzanan bu elleri de şimdi sana getiriyorum.
Onlar bize değil sana verdiler ya Rab. Seni onurlandırmak için verdiler. Onlara verdiğin bereketten bir payı sana getirdiler. Onların karşılığını göklerden sen ödeyesin. Onları sen ziyaret edesin. Sofralarına bereket, yüreklerine sevinç veresin. Hiçbir kardeşim işinden akşam evine sıkıntıyla dönmesin ya Rab. Hiçbir kardeşimin sofrasında bereketler eksik olmasın ya Rab. Yalvarıyorum göklerde olan Rab, açlıkla, kıtlıkla, yoklukla, yoksullukla, hastalıkla tedip etmeyesin bizler ya Rab. Çünkü sen merhametten zevk alan Tanrısın. Ey merhametin kaynağı olan Rab, dualarımız şimdi sanadır. Senin isminle ya Rab bu hediyeleri kutsayıp bereketliyorum. Her şey senin yüceliğin için olsun. Senin isminle burada olan bütün canları kutsayıp bereketliyorum ve her türlü lanetin gücünü kırıyorum. Ve seni övüyoruz ve seni yüceltiyoruz. Çünkü layıksın. Bundan sonraki hafta boyunca geçireceğimiz günler boyunca da varlığın önümüzde yürüsün, kanatların üzerimize örtü gersin, sağ elin elimizden tutsun diye sana yalvarıyorum. Yüreğimizin sevinci iblis tarafından yağmalanmasın. Dünya bize öğretmenlik yapmasın. Çünkü öğrencilerin sana öğretmenim diyorlardı. Rabbuni diyorlardı. Biz de sana yaşayan diri öğretmenimiz olarak sesleniyoruz ki her gün gecenin derinliklerinde, yüreğimizin derinliğinde işleyen senin kutsal ruhunun sözleri olsun. Ve gün içinde senin öğütlerin bize öğretsin ve bize yol göstersin. Çünkü vaadin var dedin, gideceğiniz yolu size ben öğreteceğim. Amin ya Rab, öğret. Öğret ki senin doğruluk ve esenlik yollarında yürüyelim de iblis bizim zihnimizi fikrimizi karıştıramasın, ayaklarımızı kendi yollarında yürütemesin. Öyle ki sevincimiz, selametimiz ve sonsuz yaşamın sevinci bizim elimizden çalınmasın ya Rab. Her an ayık ve uyanık tut. Sana hamd, izzet, övgü ve yücelikler sunuyorum. İsa Mesih'in adıyla. Amin ve amin ya Rab, amin. Amin. Rab hepimizi kutsasın, hepimizi bereketlesin sevgili kardeşler.